Ya o
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çabuk Ay Meryem'in oğlunun da güzelliği maşallah.
Bu ne? Pofidik poğaçam benim, bu ne?
Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada kırmızı takım kazandığı iletişim oyunun sevincini paylaşıyorlar arkadaşlar. Sevinçle, mutlulukla gördüğünüz gibi paylaşım yapıyorlar kendi aralarında. Arkadaşlar, sizce kırmızı takım bu oyunu kazanmayı hak etti mi? Sevinçlerini nasıl paylaştıklarını, bunları yorumlarda sizinle görüşmek, konuşmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.